Merhaba sevgili izleyiciler, ben Sultan Aydındağ yine güzel bir kolektif açılımla beraberiz ve diyoruz ki tekrar bir araya gelmek için kader bizi zorluyor mu? Siz lütfen kendi niyetlerinizi kendinize göre alın. Burada uzun ayrılık yaşamış olanlar da olabilir. Çok uzun olmamakla beraber tabii ki. Soralım, bakalım kader sizi kolaylıkla bir araya getirecek mi yoksa biraz zorlayacak mı? Evet. Aklınızdaki kişi kolektifin çoğunluğunun pişmanlık duymuş ama kendisini de e, kenara çekmiş bir aklımdaki kişi var gözüküyor burada. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Evet, bu kader sizi birazcık zorluyor olabilir. Siz burada beklenti içindeyken o kendisine yeni bir hayat kurma çabalarında da olabilir. Çünkü öyle bir aklımdaki kişi şu anda kolektifin akabinde geldi ve kendisiyle aslında mücadeleler de ediyor. Yani sizinle mi yeni başlangıç yapsın yoksa hayatını tekrar düzene mi soksun, başka bir yenilikler mi sunsun diye kendisiyle de savaşları var. Ve burada da e, kartların bize verdiği mesajlarda gördüğümüz kadarıyla ne kadar kendi kendine çabalarsa çabalasın, kader ne kadar sizi ayrı ve uzak tutmaya çalışırsa çalışsın, eninde sonunda yine tekrar size bir birleşme gözüküyor arkadaşlar. Çoğunun, kolektifin çoğunun tekrar bir birleşmesi olacak. Evet, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.